Herkese selamlar, herkese merhabalar. Tam bu videoyu çekmeden önce karşımda bir tane liste gördüm. Bu hafta çekilmesi gereken videolar diye arka arkaya böyle en az bir yedi sekiz tane video var orada. Şu an son iki tanesi kaldı ve çarşamba günü normalde benim video günüm. Geldim ofise, yemin ediyorum sana bir tane bile video çıkaramadım. Bir tane bile. Yani insan bazen gerçekten tıkanıyor. Ben bunu neye benzetiyorum biliyor musun? Masanın başına oturmuşsun, elinde kalem. Önce bir kalem böyle oynatma yarışına girersin. Hatta böyle çift kalem, hmm, birini sağa birini sola falan böyle manyak manyak hareketler yaparsın. Sonra böyle hani başka kitapları kurcalamaya başlarsın böyle kitaplar ama sanki şey böyle önünde fizik kitabı vardır. Bir anda biyolojiye bir yakınlık hissedersin. Hmm, sindirim sistemi aslında çok güzel bir konu. Halbuki bugün planda sindirim sistemi yoktur. Ne bileyim böyle evdeki seslere odaklanırsın. İçeriden böyle bazen ne bileyim televizyon sesleri gelir. İçeriden böyle bir yarışma programı falan bir şeyler vardır. Yani demek istediğim nokta şu. Akşama kadar odanın içindesindir. Hatta oradakiler seni çok iyi çalışıyor zannederler. Oysa sen odanın içinde hiçbir şey yapmamışsındır. İşte bazen biz bu duruma diyoruz ki tıkanma hali. Bu tıkanma halleri normaldir. Her insanda yaşanır mı? Yaşanır. Robot değiliz hiçbirimiz. Bazen öyle anlar olacak ki gerçekten günün sonunda böyle kendine çok kızdın. Hatta var ya akşam yatmak bile istemedin. Ya ben bu halime uykuyu hak etmedim ki dediğin anlar olacak. Dur, o kadar da kendine haksızlık etme. Bazen bu durumlar normaldir ve geçerli mazeretleri olabilir. Çünkü bazen ruhumuz sıkılıyor. Gerçekten ruhumuz sıkılıyor. Aman ha, bunda bir bahane olarak gidip anne bak geçen niye çalışamadım biliyor musun? Ruhum sıkılmış benim. Nereden? Gri Koç söyledi yani benim ruhum sıkılmasaydı ben bu çalışırdım <laughs> zaten falan. Bu değil mesele. Mesele bu değil. Mesele şu. Anlık durumlarla alakalı, haftalık, günlük dönemlerle alakalı mazeretlerimiz tamamdır. Ama bakın artık hangi aydayız biz? Ekim ayındayız. Ekim ayı bizden ilk başta şunu ister. Bu mazeretlere dikkat et. Kasım'da bahanelerine dönüşebilir bunlar. Yani o mazeret hali ortadan kalkmış olsa bile. Çünkü insan bedeninin bile şöyle bir huyu var. Mesela şuraya yeni koltuklar, yeni mobilyalar getirin ya da eve bazen böyle yeni bir şeyler aldığınızda ya ilk başta belki oturuşu çok hoşunuza gitmez. Böyle ne bileyim çok daha rahat değildir ama bir süre sonra mecbur kaldığınız için artık orada oturmaya başlarsınız. İşte yatak çok rahat değildir ama bir süre sonra mecburen artık orada rahat etmiş gibi olmaya başlarsınız. Çünkü neden? İnsan fiziki olarak da duygusal olarak da anında oraya adapte olabiliyor. Bazen mecburi, istekli, bazen de ama mecburi ama isteksiz. Hani şeye bakar mısınız böyle hani eskilerin böyle daha çok yaşadığı evlere falan baktığınızda işte kerpiçten evler, işte tahtadan evler falan böyle hani görüyorsunuz değil mi onları? Şimdi bakıyorsunuz böyle ya diyorsunuz ki ya nasıl yaşamışlar? Çamaşır makinesi yok, bulaşık makinesi yok. Hani böyle inanılmaz ütopik geliyor değil mi? Bir şey değil mi? Belki de elli sene sonraki nesil bugünlere bakıp bunlar nasıl yaşamış falan diyecekler bize. Bu o zaman şöyle bir şey. Mazeret dediğim şey acaba bırakın elli yıl sonrasını beş sene sonra on sene sonra mesleğimin başına geçtiğimde bir mazeret miymiş? Ben bunu cidden sorgulayacağım. Şu anda üniversitesini bırakıp sınava hazırlananların sayısı artmaya başladı. Artıyor. Her geçen yılda artacak. Mesleğini bırakıp yeniden sınava girenlerin sayısı artmaya başladı. Daha da artacak. Neden? Ne oluyor biliyor musun bak? Şu anda şu masanın başında beş saat, altı saat, yedi saat neyse artık çalışma saati oturmayan arkadaşlar yıllar sonra hiç istemedikleri bir işte mecburen bu masanın başında oturduklarında diyorlar ki ya madem ben böyle ömür boyunca oturacaktım o gün niye o masanın başında değildim? O gün bunu yapsam şu anda başka bir yerde, başka istediğim bir alanda olacaktım ve daha da güzel bir hayatım olacaktı derken şimdi bunu sorguluyor işte. O zaman sonuca varalım mı? Ben mazeretleri Bahane sistemine sokmadan Ekim ayında bunları halletmem lazım. Kesinlikle. Ne yapacağız peki? Senden isteğim şu tayfam. Ne yapacaksın biliyor musun? Teker teker yazacaksın bunları. Bir, birinci mazeretim hocam şu. Geçerli mazeret. İki şu. Üç şu. Dört, beş biraz daha böyle geçerse ama olsun. Yaz yine aklında kalmasın. Bunları yapıştır. Masana mı yapıştırırsın? Karşındaki duvara mı yapıştırırsın? Bir, bir yere yapıştır bunları. Sonra dürüst bir şekilde şunu yap ne olur. Ekim ayı boyunca karşında olsun bunlar. Çünkü orada yazan iki üç tane mazeret durumu var ya. Kasım'da bahaneye dönüşmüş falan. Geç bunları. Temmuz gelecek. Sınav bitecek. Hatta Ağustos'a geldiğimizde sonuçların falan hepsi açıklanmış olacak. Bir bakacaksın ki insanlar sana şunu soracak. Neden olmadı diyecekler. Mesela ya ben aslında şu durumdan dolayı ders çalışamıyordum ya. Aa, ben bunu Ekim ayında kağıda yazmıştım. Bu yüzden sınavımı kaybedeceğim şimdi. Evet, aynen olacak. Mesela bir tanesini örnek vereyim mi size? Şu mesela e, ben matematik çalışmaktan nefret ediyorum. Yazdım bunu. Dursun burada. Temmuz'da bir daha konuşalım, var mısın? Ağustos'ta bir daha konuşalım. Senin şu anki geçerli gibi görünen mazeretin Ağustos'ta resmen sana kimlik kartı gibi buyurun, buyurun efendim denecek. Kimlik kartı yerine bunu kullanacaksın. Kim sorsa bu iş niye olmadı ya benim geometriyi zaten biliyordun ya işte o yüzden demeye başlayacaksın biliyor musun? Ya da evde hocam ben evde çalışmaya zaten bir türlü alışamadım ki dediğin şey Ekim'de yazıyor şu anda. Temmuz Ağustos'ta buyurun efendim bu benim kimlik kartım. Yani neden kazanamadığımı buradan okuyabilirsiniz demeye başlayacaksın. Tayfa ben bunu istemiyorum sizden. Şu anda benim sizden istediğim şey başka. Buradaki mazeretleri elimizden geldiği müddetçe biz aşmaya çalışacağız. Geçtiğimiz günlerde bir tane fotoğraf geldi. Kanser hastası bir öğrenci. Fen lisesinde bir öğrenci. on ikinci sınıf. Bu öğrencinin geçerli olan mazereti zirve bir mazeret. Buna bahane diyebilir misiniz? Ben asla diyemem. Ama öğrenci ne diyor biliyor musunuz? Hocam ben çalışıyorum zaten. Çalışmak daha da istiyorum ve bir şeyleri daha iyi toparlamam lazım. Şimdi soru şu. Ya bu arkadaşımız bunu istiyor. Günde iki saat çalıştığında şey diyemezsiniz zaten. Bu iki saat ne ya? Bunu dörde çıkar diyemezsiniz. O zaten yapabileceğinin en iyisini yapıyor. Ama sen kendine ne diyeceksin günün birinde? Yani ne olur bunu söyleme ya. Ben bunu şeye benzetiyorum ya. Ben asla işte şöyle bir yemek yiyemem. Zorda kalırsan yersin. Kusura bakma. Hiçbir şey bulamayacağın günler Allah yaşatmasın. Yaşarsın onu, yersin o yemekleri. Nereye yemek seçiyorsun ya? Şu andaki varlık durumundan dolayı yemek seçemiyorsun. Velhasıl benim senden istediğim şey mazeretler bahaneye dönmeden bu mazerete rağmen ben çalışıyorum hocam demek. Engeller her zaman engel değildir. Bunu ne olur unutma. Bazen engeller basamaktır. Ben hayatta üç tip insan gördüm. Bunu önceki videolarımda söylemiş de olabilir. Birinci kesim şöyledir. Yukarıdan böyle tuğlalar yağdığını hayal et. Hep bu tuğlalardan kaçmaya çalışır. Önüne düşer, oturup ağlar o. Böyle önüne düşer, tamam der ya madem öyle ne yapayım ben işte yapacak bir şeyim yok der. Bu birinci tayfadır. Korkar, başıma çarpacak, işte koluma çarpacak falan diye oturur ağlar ve hiçbir zaman adım atamaz. İkinci tayfa o tuğlaları kafasına yemez. Hani vücudu biraz daha çeviktir. Böyle sağa kaçar, sola kaçar ama korkar ama çok böyle ağır adımlarla ilerler. Nereye tuğla düşüyorsa o tarafa doğru gitmez. Önce sağ tarafa gitmez. Sonra sol tarafa bir bakmış aslında hep aynı yerde dönüp duruyor ve orada bir mutluluk alanı oluşturur. Üçüncü tayfa ne yapar biliyor musunuz? Şunu yapar. O benim tayfam olmalı işte. Gelen tüm tuğlaları bir fırsat bilir. Boşa gitmesin bunlar der. Bu kadar engel geliyorsa beni güçlendirmek için geliyor der. O tuğlalardan bina yapar, gökdelen yapar, yukarı kadar da çıkar. Ha bazen yara alır mı? Alacak tabii. Yara almadan bu iş olmayacak ki zaten. Ben tayfamdan bunu istiyorum işte. Şu an engel olarak gördüğün ne varsa on sene sonra da senin engelin olabilir. Sakın bunu unutma. Bugün aşarsak biz bunu on yıl sonra aşılacak başka engelleri de aşarız. O günlere geldiğimizde yine inşallah konuşmuş olacağız. Tamamdır sayfam. Anlaştık mı? Ben anlaşmak istiyorum seninle. Kendine çok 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 iyi bak. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.